Bazı inceleme ve temaslarda bulunmak üzere Malatya'ya gelen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'ı makamında ziyaret ederek bir süre görüştü. Malatya'da olmaktan mutlu olduğunu belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün, Manisa'nın da Malatya ile birlikte büyükşehir statüsü aldığını belirterek trambüs çalışmaları hakkında inceleme yaptıklarını söyledi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde ve Malatya şehrinde olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli başkanımın, genel sekreterin bizi Malatya'ya davet noktasında göstermiş oldukları incelikten dolayı Manisa halkı adına, şahsım adına buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii hem Manisa hem Malatya şehirlerimiz ilk defa büyük şehir olma noktasında geride kalan 18-20 aylık süreçte sıkıntılı ve zor bir süreci geride bıraktı. Bu yapılanmanın ve büyükşehirin getirmiş olduğu yeni yetkiler ve yasalar çerçevesinde şehrimizde, şehirlerimizde neleri yapabiliriz noktasında bugün kendilerinde istişare etme fırsatı bulacağız. Bu çalışmalar ışığında bugün bizzat ve yarın da burada olarak buradaki trambüs projesinin inceleme fırsatını inşallah Ulaşım Daire Başkanımız ve ulaşım noktasındaki teknik danışmanımız noktasında burada incelemelerde bulunacağız. İnşallah güzel istişarelerle Manisa'da da bunun uygulanabilirliğini hayata geçirebilmenin çabası ve gayreti içerisinde olacağız.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Malatya'da ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Ahmet Çakır, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le hem belediyeciliği hem hizmetleri hem de büyükşehir süreci içerisinde yapılan çalışmaları karşılıklı olarak değerlendireceklerini söyledi.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızı Malatya'da görmekten ve ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. Tabii ki büyükşehir olunca başkanımızla hem belediyeciliği konuşacağız, hizmetleri inşallah konuşacağız. Yine büyükşehir süreci içerisinde yapılan çalışmaları, bunları gerçekten bütün illerimizin atmış olduğu adımlar, çalışmalar karşılıklı olarak değerlendirildiği zaman daha doğru kararlara varabiliyoruz. Ulaşım olsun, altyapı çalışmaları olsun, kırsala yapılan yatırımlar, çalışmalar olsun. Bunun gibi birçok alanda da gerçekten istişare yapmanın herkes için, her il içinde faydalı olduğuna inanıyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e kayısı kristaliyle kayısı hediye ederken, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün de Başkan Çakır'a seramik vazo ve Genel Sekreter Arif Emecen'e de seramik kaftan hediye etti.